Samimi Haber YouTube kanalından hepinize mutlu günler diliyoruz. Bugün çok önemli bir konuyu masaya yatıracağız. İşte bunun için de çok değerli bir konuğum var. Uzman psikolog İpek Erol yayın konuğumuz. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz hocam. Hepimizin merak ettiği bir konu narsizm. Birçoğumuzun işte büyük sorunlar yaşadığı bir hastalık da diyebiliriz bence. Ama öncelikle narsizm tam olarak nedir ve her özgüvenli kişi narsist midir diye bir tanımlama yapmanız açısından başlamak isterim.
Evet, narsizm bu dönem özellikle çok çok karşılaştığımız bir terim. Narsizm aslında bir kişilik özelliği ama duruma göre kişilik patolojisi haline gelebiliyor.
Hı hı.
Yani narsizm aslında hepimizde var. Sağlıklı narsizm bizi ileriye götüren bir şey. Yani kendimizi sevmek, kendimize değer vermek oldukça önemli ve bunlar gerekli olan şeyler. Ama narsizm dediğimiz zaman kişinin kendine, sadece kendine duyduğu aşırı hayranlık duygusundan bahsedebiliriz. Bu tabii ki her özgüvenli kişi narsisttir anlamına gelmiyor. Çünkü özgüven bizi ileriye götüren bir şey. Bir de özgüven aslında başarısız olma korkusuna rağmen adım atabilmek demek. Ama narsistik bir yapı için başarısızlık demek kaybetmek demek. Tolere edilebilen bir şey demek değil. Yani özgüven aslında daha sağlam bir şeyken narsizm aslında daha böyle büyüklenmeci bir kendilik algısı demek. Yani biraz daha patolojik bir boyut narsizm. Hangi durumda kişilik bozukluğu haline geliyor onlar üzerinde de konuşuruz birazdan.
Evet, yani bir kişiyi narsist olarak tanımlamak için belirgin özellikleri vardır. Evet, benim de etrafımda var diyebileceğimiz bu özellikler nelerdir?
Hı hı. Hı hı. Evet, öncelikle sağlıklı narsizmden patolojik narsizme geçiş nasıl olur? Yani bir kişi için narsistik kişilik bozukluğuna sahiptir dememiz için neler gerekiyor? Öncelikle büyüklenmeci bir kendilik algısı. Yani ne demek bu? Her şeyin en iyisini, en doğrusunu ben bilirim şeklinde bir düşünce. Başkalarının düşüncelerine, fikirlerine fırsat tanımama ve eleştiriye tahammül edememe, eleştiriye karşı aşırı, aşırı hassasiyet. Çünkü eleştirilmek demek narsistik yapılar için büyük bir özgüven kaybı demek. Yani sen bir şeyi yanlış yapıyorsun demek ve yanlış yapmak, başarısızlık narsistik yapılar için kabul edilemez bir şey. Ve narsistik yapılar, narsistik kişilik bozukluğuna sahip olanlar diyeyim, biraz daha özel ve eşsiz olduğuna inanırlar. Yani takdir edilmesi gereken, sürekli onaylanması gereken bir kişi olduğuna inanırlar ve etrafındakilerin de öyle olması gerektiğini düşünürler. Sürekli özel insanlarla bir arada olmaları gerektiğini düşünürler. Ve sürekli hayranlık ve takdir edilme arzusu duyarlar. Yani bu hepimiz için geçerli olan bir şey. Hepimizin ihtiyacı tabii ki. Bir başarıya sahip olduğumuzda, iyi bir şey yaptığımızda onaylanmak, beğenilmek hepimiz isteriz. Ama narsistik bir yapı onaylanmadığında kendisini değersiz hisseder, boş ve yetersiz hisseder ve çok çok kötü hisseder bunun sonucunda.
Ve en önemli ayırıcı tanılardan bir tanesi empati yoksunluğudur. Narsistik kişiler empatiden yoksundur. Yani karşısındakinin duygularını tam olarak anlayamaz. Çünkü tek zihin gibi hareket ederler. Yani ne demek bu?
Hı hı.
En iyisini ben biliyorum, benim bildiğim doğru, benim duygum. Hatta duyguya kadar aynı şekilde bu. Karşısındaki kişinin duygusuna dahi müdahale etmek isterler. Hayır, sen yanlış hissediyorsun, yanlış düşünüyorsun, ben en doğrusunu bilirim şeklinde. Ve bu da zaman zaman karşı tarafın duygularını anlamamaya, yani empati körlüğüne kadar gidebilen bir şey. Bazen narsistik yapılar eğer ki bu kişilik patolojisine geçmiş bir durumsa karşı tarafı manipüle etme, ihtiyaçlarına göre kullanma eğiliminde de olabilirler. Bu da oldukça kötücül, ilişkide, iş hayatında karşı tarafı çok çok yoran bir özelliktir. Eleştiriye aşırı hassasiyet dedik. Yine aynı şekilde eleştirilmek demek onlar için bir şeyleri yanlış yapmak demek ve yanlış yapmaya çok tahammül edemezler ve sürekli kendilerinin haklı olduğunu düşünürler. O yüzden bir tartışmaya girmek, bir rekabete girmek onlar için aslında kazanmak demektir. Kazanamadığı noktalarda kaybetmek onlar için karşı tarafı değersizleştirmek demektir aslında. O yüzden dediğim gibi bu böyle hem arkadaşlık ilişkilerinde hem ikili ilişkilerde narsistik bir kişiyle beraber olanı oldukça zorlayan bir durumdur.
Evet, ilişkilerden bahsetmişken narsist karşı tarafın yani partnerin narsistik bir kişiliğe sahip olduğunu fark etmeden bir romantik ilişki kurmaya başladık diyelim.
Hı hı.
Peki partnerin en sık yaşadığı sorunlar nelerdir?
Hı hı.
Hemen onu da sormak isterim.
Hı hı. Evet, zaten en başta bu narsistik kişilik bozukluğuna sahip olan kişiler başta kendini çok belli etmez. Daha böyle romantik ilişki içerisinde kişi karşı tarafı iyice tanır ve karşı tarafın ihtiyacı neyse ona göre davranır.
Hı hı.
Mesela başta karşı tarafı çok yoğun idealize eder. Nedir idealize etmek demek? İşte sen en mükemmelsin, sen çok değerlisin ve çünkü bu nasıl bir şey aslında? Çünkü kendisi çok değerli ve karşı tarafı da kendisine layık olarak görür. Yani sen çok değerli bir insansın, ben de seninle beraberim bu yüzden. Ve karşı tarafın istediklerini yerine getirir. Biraz böyle hani günümüzde çok yaygın kullanılan love bombing diye bir terim vardır ya. Bunu narsistik yapılar çok yoğun yapar.
Hı hı.
Yani en başta övgüler, hediyeler ama bu dönem daha kısa sürer. Karşı tarafın evet tamam tam böyle kontrol altında olduğunu hissettikten sonra bir değersizleştirme dönemi gelir. Bu dönem işte tam böyle tepeden en aşağı indirme dönemidir ve karşı taraf burada bir anda hani ne oluyoruz acaba, benden uzaklaşıyor mu ya da bende bir sorun mu var, yetersiz miyim gibi düşüncelere kapılır. Bu da doğal olarak karşı tarafın yani partnerin kendini sorgulamasına ve kötü hissetmesine yol açar. Bu böyle narsistik kişiyle beraber olanların en sık yaşadığı şeylerden bir tanesidir.
Ve karşı taraf, yani narsistik yapılı partner sürekli onaylanma ihtiyacı, hayranlık duyulma ihtiyacında olduğu için sürekli bir onaylanma bekler ve bu durumda karşı tarafın ihtiyacını çok görmeyebilir ve partner görülmediğini hisseder burada da. Yine az önce bahsettiğimiz empati eksikliği. Bu da aynı şekilde ilişkiyi çok yıpratan bir şeydir. Çünkü sadece tek bir kişinin duygusu vardır, tek bir kişinin gündemi vardır orada. Bu sefer partner hani benim hayatımdaki sorunlara önem vermiyor mu acaba? Benim duygularımı, anlaşılma ihtiyacımı göremiyor mu gibi şeyler hisseder ve duygusal olarak yalnız hisseder. Bu çok önemli ve karşı tarafı çok çok yıpratan bir şeydir.
Hı hı.
Yine şimdi başta dedik ya, bir idealizasyon bir de değersizleştirme dönemi vardır. Bu değersizleştirme döneminde narsistik partner biraz daha böyle narsizmin de türleri var. Daha böyle değersizleştirici bir narsistik yapıya sahipse, narsistik kişilik bozukluğuna sahipse karşı tarafı sürekli eleştirir, küçümser ve kötü hissettirir. Zaman zaman da partnerinin başarılarını kıskanabilir. Neden? Çünkü partnerinin kendisinden daha üstte olmasını istemez. Bu durumda da partner kendisinden şüphe eder. Acaba bir şeyleri yeterince iyi yapamıyor muyum? Acaba ona layık değil miyim? Acaba başarısız mıyım hayatta gibi şeyler düşünebilir. Yine aynı şekilde karşı tarafı partnerini manipüle etmeye çalışabilir. Sürekli haksız çıkarmaya çalışabilir. Düşüncelerini, duygularını çok anlamayabilir ve sürekli kontrol etmek ister. Yani attığı her adımdan haberi olsun ister ve bunu karşı tarafın iyiliği için yapıyormuş gibi düşündürür. Bu da karşı partnerini zaman zaman suçlu hissettirir. Ya aslında o benim iyiliğimi istiyor, beni kontrol etmeye, güvende tutmaya çalışıyor. Ben mi acaba yanlış anlıyorum diye düşünebilir. Yine böyle şey gibi bir var bir yok davranışlar sergileyebilir. İşte bir gün atıyorum karşı tarafa çok değer veriyorsa, çok iyiyse ertesi gün çok kötü olabilir, çok kötü hissettirebilir. Neden? Çünkü günlük hayatta yaşadığı şeyi ilişkisine direkt olarak yansıtır. Bu da karşı tarafa acaba ilişkiyle ilgili bir sorun mu var, acaba benden uzaklaşıyor mu, ben mi bir şey yaptım diye düşündürtebilir. Eleştiriye tahammül edemez. Evet, kendisi çok eleştirir partnerini ama partnerinden gelen eleştiri karşısında daha düşmanca bir tutum sergileyebilir. Tabii bu durum partnerler için oldukça zorlayıcı bir durum. Yani ilişkide duygusal olarak yalnız hissederler, kendisini başarısız, değersiz, zaman zaman çirkin görülmüyor gibi hissedebilirler ve özdeğer eksikliği yaşarlar. Sınırlarının çok fazla ihlal edildiğini hissederler. Bu durum çok önemli. Yani partnerlerin yapması gereken en önemli şey sınırlarını net bir şekilde çizmek karşı tarafa karşı. Çünkü narsistik yapılar o sınırları ihlal etmeye çok çok eğilimlidir.
Hı hı.
Karşı tarafa uyumlanmaya çalışmaktan kendi kimliğini, kendi hayatını kaybetmeye başladığını hisseder partnerler. O yüzden kendine özel alan yaratmaları, yani o kişi hayatında değilken, evet ilişki çok özveri gerektiren bir şey, karşı tarafa alan açmayı gerektiren bir şey ama Alan açmak ve alanı çok fazla kaplamak arasında da ince bir çizgi var. Yani kişinin hayatının merkezinde olmasına izin vermemek de oldukça önemli. Yani kendi hayatını, kendi rutinini devam ettirebiliyor olması çok önemli. Ve partnerlere verebileceğimiz önerilerden bir tanesi de yaşadıklarını arkadaşlarıyla ya da bir terapistle, bir uzmanla mutlaka paylaşıyor olması. Çünkü güvendiği bir kişinin kendisine ayna tutması da bu durumu daha böyle hani gerçekçi bir şekilde görmesini sağlayabilir kişinin.
Peki kadın erkek ayrımı özellikle ilişkide erkekler daha çok narsisttir ya da kadınlar daha çok narsisttir diyebilir miyiz?
Aslında yapılan çalışmalara göre bir de şimdi genel algı böyle erkeklerin daha çok narsistik yapıya sahip olduğu üzerinde ama narsistik yapıya sahip olan kadınlar da var. Yani ilişki içerisinde bunlar daha farklı formlarda çıkıyor.
Hı hı.
Yani kadınlar da aynı şekilde partnerini yetersiz hissettirebiliyor. Daha böyle bir şeyler hak ettiğini düşünüyor kadınlar da.
Hı hı.
Erkeğe o yüzden biraz daha çok fazla yapabileceğinden çok fazla şey yüklüyor. Çok sorumluluk yüklüyor. Çok fazla beklenti içerisine giriyor. Erkek o beklentiyi karşılayamadığında erkeği eleştirme, aşağılama gibi tutumlar sergileyebiliyor.
Hı hı hı.
Yani evet, narsistik yapılı kadınlar da çok fazla var. Genelde böyle %60 %40 oranında olduğunu söyleyebiliriz. Yani erkekler %60, kadınlar %40 gibi düşünebiliriz.
Ama o kadar çok olağan, çok doğal, çok sıradanmış gibi algılanıyor. Çünkü etrafımızda da o hep öyle, o zaten öyledir. Bir yakıştırma bir vardır hep gözlemlediğimiz kadarıyla.
Hı hı.
E, ama şunu da görüyoruz ki eğer bir narsist hayatınızda varsa ondan olabildiğince uzaklaşın, arkanızı bakmadan kaçın şeklinde.
Hı hı.
Ama ilişkiden bahsetmişken şimdi fark edemedi diyelim ki ilişki içerisinde bir kurban rolünde belki de ve evlendi ve çocuklar oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Narsist yapısı olan ebeveynlerin çocuklarıyla olan ilişkileri nasıl olur?
Hı hı. Evet, bu da oldukça önemli bir detay. Çünkü narsistik yapısı olan kişiler genelde ya narsistik yapılı çocuklar yetiştirir, yani çocuklarını da kendi uzantısı gibi yetiştirir ya da boyun eğen daha böyle kurban rolünde çocuklar yetiştirir. Yani ne olur?
Hı hı.
Çünkü narsistik yapılı kişiler neyden bahsettik az önce? Benim dediğim doğrudur, en iyisini ben bilirim şeklinde hareket ederler ve çocuğa da aynı şeyi yansıtırlar. Bu sefer çocuk da işte annenin ya da babanın hangi taraf narsistikse onun onayını almak için kendi sevdiği şeylerden vazgeçer. Yani kendini çok gerçekleştirememeye başlar. İşte atıyorum çocuk aslında elma seviyordur ama babası çilek seviyor diye çileği sevmek zorunda kalmıştır. Sırf babası onu sevsin diye. Yani bir de narsistik yapılar sevgiyi, beğeniyi daha böyle somut şeyler üzerinden verirler. Çocuk da o yüzden biraz daha kendini yok etme eğiliminde olabilir. Yani biraz daha düşük özgüvene sahip olabilir çocuk. O da yine aynı şekilde sürekli onay ve takdir arayışı içerisinde olabilir. Akranlarıyla sorunlar yaşayabilir. İlerleyen dönemlerde romantik ilişkilerde sorunlar yaşayabilir.
Yine dediğim gibi özgüven kaybı yaşayabilir. İlerleyen dönemlerde işte kronik kaygı, depresyon gibi sıkıntılar da yaşayabilir ya da yine narsistik yapılarda buna da değinelim. Eyleme vurma dediğimiz şey çok olur. Nedir bu mesela? İçeride o duyguyu o kadar düzenlemekte zorlanır ki, yani kötü bir hisse o kadar tahammül edemez ki bunu dışarıdan bir şeyle iyileştirmeye çalışır. Bu ne olabilir? Yoğun alkol madde kullanımı olabilir, yoğun para harcama olabilir, kumar oynama olabilir. Yani bir şekilde eyleme döker o içinde yaşadığı kötü davranışı. Bunlar da yine narsistik ebeveynlerin çocuklarında ilerleyen dönemlerde görülebilecek olan şeylerdir.
Peki sosyal medyanın narsistler üzerindeki etkisi ne kadar işte ön plana çıkıyor, onu da soralım.
Hı hı. Şimdi sosyal medya kullanımı zaten, ya kötü kullanımı diyelim daha doğrusu. Çünkü hepimiz sosyal medyayı kullanıyoruz bir şekilde. Olumlu tarafları çok fazla ama kişilik patolojisi olan kişilerde bu patolojiyi daha fazla ön plana çıkarır sosyal medya.
Hı hı.
Ne olur? Orada mesela o narsistlerin beğeni ve onaylanma ihtiyacı, takdir edilme ihtiyacı vardır demiştik ya. Orada mesela yapılan bir paylaşımda beğeni hemen geldiği zaman narsistik yapılar için ödül hemen gelmiş demektir bu. Ve ona da bağımlı olabilir. Yani orada ödüllendirildiğini, görüldüğünü, var olduğunu hissettiği zaman çok daha bağımlı olabilir sosyal medyaya ve sosyal medyayı sürekli kendisine yönelik kullanır. Daha böyle kendini var etmek amacıyla kullanır ve rekabet ve kıyaslama içerisine çok çok girer. Zaten narsistik yapılar için rekabet etmek, yarışmak çok önemlidir ve sosyal medyada bunun için çok güzel, çok somut bir araçtır aslında. Burada da aynı şekilde kendisini var edip sosyal medyayı da kötüye kullanabilir. Mükemmelliyetçilik, kendini orada belki olduğundan daha iyi bir şekilde var etmek, yine bu sefer kendi iç dünyasında ya ben evet böyle kendimi böyle yansıtıyorum ama gerçekte nasıl hissediyorumu unutturabilir. Yani kişi kendine yabancılaşabilir. Yani sosyal medya kullanımı aslında narsistik patolojiyi çok çok besleyen bir şeydir diyebiliriz.
Oturup bakıyordur zannedersem kaç kişi beğendi ya da işte neden beğenmedi, arkadaşlarına gönderip niye beni beğenmiyorsunuz, yorum neden yapmıyorsunuz diye anlatırken bile o insanların aslında işte kafamızda bir takım soru işaretleri varsa onlar yerine oturmuştur diye düşünüyorum.
Tabii çok. Hı hı. Hı hı.
Bir yandan da o kadar çok yorucu ki bunu yaşayan için de etrafındakilere yaşattıkları sebebiyle de çok çok yorucu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Peki artık yavaş yavaş vaktimizin sonuna doğru yaklaşırken en önemli soruyu da sormak istiyorum.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Narsist bir bireyin değişmesi mümkün müdür? Eğer mümkünse bu süreç nasıl işler? Bir yerde de okumuştum. Narsistler asla narsist olduğunu kabul etmez diye.
Nasıl olacak bu iş? İçinden nasıl çıkacağız? Hemen soralım.
Aynen öyle. Bu çok önemli bir şey. Yani bir narsiste narsistsin demek çok böyle şey gibi, hani ip üstünde yürümek gibi bir şeydir. Gerçekten bunu kabullenmek çok zordur. Zaten değişim farkındalıktan sonra gelen bir şey. Narsistik yapılar genelde terapiye böyle büyük bir kayıptan sonra gelir ve iyileşmek için, düzelmek için gelmezler. İyi hissetmek, daha çok pohpohlanmak için gelirler. Ve şey için de gelebilirler bazen, işte atıyorum partneri ister değişmesini, o yüzden gelirler ama oradaki içsel bir motivasyon olmadığı için boşa giden bir şeydir.
Hı hı.
Değişim elbette mümkün ama bu bir kişilik özelliği. Yani hayatının %90'ını kaplayan bir kişilik özelliği. O yüzden değişim psikoterapiyle çok çok uzun süren bir şeydir. Yani davranış kontrolü de olur. Kişi böyle o dinamiklerin altında yatan şeyleri fark eder. Değiştirmek için çabalamaya başlar. Zaman zaman bunun altında travmatik süreçler de yatabilir. O travmaların çalışılması da çok çok önemlidir. Yani söyleyebileceğimiz şey, değişim elbette mümkündür ama çok zor ve sancılı bir süreçtir ve öncelikle kişinin kendisini fark etmesi.
Hı hı.
Evet, hani ben aynı sıkıntıyı bütün ilişki döngülerimde yaşıyorum. Bütün hayatımda yaşıyorum. Demek ki sorun onlarda değil, bendeymiş deyip terapiye gittiği zaman değişim mümkündür.
Peki bir de hemen şunu da soracağım. Soruların başında sormuştuk işte romantik ilişkiden sonra çocuklara yansıması. Peki kendi gibi yetiştirir dediniz ya.
<laughs>
Etrafımızda varsa, aile büyüklerimizde varsa, "Aa, bende de vardır" sorusunu ışığını yaktırır mı insanlara?
Aslında birazcık yaktırabilir. Çünkü biraz böyle şimdi günümüzde artık farkındalıklar çok çok arttı. Sosyal medya kullanımının iyi taraflarına da bakacak olursak artık insanlar hani narsizm nedir, kişilik bozukluğu nedir bunların farkında.
Evet.
Daha böyle ailesini gözlemleyip ya evet benim ailem de böyleydi. Ben de şimdi benzer bir şey yapıyorum. Acaba bende de böyle bir şey var mı diyerek daha böyle topu kendine çevirebilir. Bu da mümkün.
Peki çok teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı. Uzman klinik psikolog İpek Erol yayın konuğumuzdu. Burada noktalıyoruz. Bir sonraki Samimi Analiz programında yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.